Arkadaşlar merhaba, ben Halim. Bugün size WooCommerce'te vergi oranları nasıl ayarlanır, neye göre yapılmalı, nasıl yapılmalı bunlardan bahsedeceğim. Bir de videonun sonunda ürünlerin fiyatlarının sonuna KDV dahil ya da KDV hariç text yazısı olarak nasıl ekleyebileceğinizden bahsedeceğim. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. WooCommerce yönetim panelinde ayarlar sekmesini ziyaret ediyoruz. İlk önce vergi oranlarını aktif etmemiz lazım. Ayarlar, genel ayarlar alanında bakın şurada vergileri etkinleştir. Vergileri etkinleştireceksiniz. Akabinde şurada hemen bir vergi diye bir tab daha açılacak. Yeni bir alan açılacak. Bakın buraya vergi diye geldi. Şimdi niye lazım olur? Önce onu söyleyeyim. Paraşüt vesaire bir entegrasyon kullanıyorsanız ya da işte atıyorum bir fatura çıktısı alma eklentisi kullanıyorsanız orada KDV dahil, KDV hariç, KDV oranı gibi terimleri yazmanıza ve site içinde bu oranları değerlendirmenize olanak sağlar. Vergi alanına geldik. Şimdi burada hemen ayarlarımıza bakalım. İlk sekmede diyor ki vergiyle girilmiş fiyatlar mı? Evet, vergi dahil fiyat vereceğim ya da hayır, vergi hariç fiyat vereceğim. Bu tamamıyla size kalmış. Vergi hariç olarak devam edelim. Müşterinin gönderine göre ayarla. Gönderi sınıfı, yuvarlama. Şimdi burada küsuratları yuvarlayacak. Mesela 10.99'u 10.90 yapacak gibi düşünün. Fiyatları mağazada göster vergi hariç. Çünkü burada vergi hariç seçtim. Fiyatları sepette ve ödeme sayfasında göster. Vergi hariç gösterecek. Sonuna vergi fiyatını koyacak. Vergi görüntülemeyene ki şurayı bir boş bırakalım. Değişiklikleri kaydedelim bu şekilde. Şimdi standart oranlar var burada. Bakın burası böyle geldi. Satır ekle diyorum. Ülke kodu TR. Şehir, plaka, posta kodu önemli değil. Bunlar önemli değil. Şimdi burada oran var. Normalde oranımız bizim nedir? %18 değil mi? Ama tekstil sektöründe mesela %8 oluyor genelde. İşte sizin sektörünüz hangisi ise bilmiyorum. Ona uygun vergi oranınızı yazarsınız. Vergi adına da KDV diye yazalım. Şu diğer ayarları da olduğu gibi bırakacağım. Değişiklikleri kaydet dedim. Hemen sitemizde bir ziyaret edelim. Bir bakalım şimdi. Şöyle shop sayfasına geldim. 18 TL. İçine girelim. Bakın 18 TL. Hemen al diyorum. Sepeti görüntüle. Şunu 1'e düşürelim. Sepeti güncelle. Bakın KDV geldi buraya, görüyor musunuz? 3.14. Ödeme sayfasında da bir bakalım. Artı KDV oldu. Şimdi ben burada hemen bir ayarları değiştireyim. Vergi seçeneklerini. Evet, vergi dahil vereceğim. Burada da dahil vereceğim.
Şurada bir yenileyelim. KDV dahil olarak buraya geldi. 28 TL. Hemen şöyle bir daha geri gelelim. Burada bakalım nasıl. Buraya da KDV dahil olarak geldi. Tamam. Bir de ürünün içinde bir bakalım. Tamam. Şimdi burada vergi oranları bu şekilde ayarlanıyor. Biz KDV hariç olarak geri gelelim. Peki burada şurada ürünün yanına, yani şu fiyatın yanına KDV dahil ya da KDV hariç nasıl yazacağız, ona geçelim. Hemen yine eklentisiz yapıyorum ben arkadaşlar. Eklenti kullanımını çok fazla sevmediğim için mecbur ama bir tane eklenti kurmam gerekiyor. Daha önceki videolarda bilen arkadaşlar biliyor. Snippets diye bir eklentimiz var. Bu eklenti temamıza functions PHP dosyasına özel kod yazmamıza olanak sağlıyor. Hemen girelim. Şimdi ben bu KDV dahil hariçle alakalı bir blog içeriği hazırladım. Videonun açıklama kısmına eklerim. Bu sayfaya gelip şurada benim bakın şöyle resimde de anlattım. Şurada gösterdiğim kodu kopyalıyorsunuz. Code Snippets eklentisini aktif ettik. Hemen etkinleştirelim. O etkinleştirirken de ben de şurada size şunu söyleyeyim. Bakın şurada KDV dahil ya da KDV hariç. Artık kendiniz az önce gösterdiğim ayardan nasıl yapacaksanız şuradaki yazıyı değiştireceğiz şimdi. Onun haricinde başka burada herhalde söyleyeceğim bir şey yok. Gelelim Snippets'a. Buraya geldi. Add new diyorum. Yeni ekle. Buraya KDV dahil ya da hariç göster. Bu ne yazdım buraya? Başka bir böyle snippets özel bir kod eklersem karışmasın. Bunun içinde ne olduğunu bileyim diye. Şimdi ben buraya KDV hariç diye ayarımı öyle yaptım çünkü. Kaydettim. Bakın buraya KDV hariç geldi. Sepete ekle. Sepeti görüntüle. KDV hariç fiyatım 18 TL. Şunu yine 1'e getireyim ben. 10 TL kargo ücretim, 3 TL de KDV ücretim. Yani burada bunun yanına da KDV hariç ya da KDV dahil ayarınız neyse ekleyebilirsiniz. Mesela shop sayfasına da bakalım. Oraya da geliyor muydu? Emin değilim. Evet, geliyor. Şurada da bakın bütün fiyatların sonuna KDV dahil ya da KDV hariç olarak ibare geldi. Kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Hani KDV biraz karışık bir durum olduğu için vergi olayları Türkiye'de ben hani sadece size işleyişi göstermek istedim. Nasıl yapıldığını. İşte burada azaltılan oranlar, sıfır oranları falan ekleyebilirsiniz. Ürüne özel KDV atayabilirsiniz. Mesela İşte TR diyebilirsiniz. Oran da 8 olur. Yine buna KDV dersiniz gibi. Bunu da artık ne yapacaksınız? Ürünlere geldiniz. Herhangi bir ürüne girelim şimdi. Şurada galiba vergi oranları geliyor olması lazım. Evet, vergi durumu vergilendirilebilir. Vergi sınıfı standart. Yani benim az önce açtığım %18'lik alanı çekecek. Ya da dediğim gibi azaltılan ya da sıfır oran olarak da buradan değiştirebilirsiniz. Mesela sıfır oranda KDV sıfır olarak yapabilirsiniz. KDV ile alakalı benim söyleyeceklerim bu kadar. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenerek de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.